Sus be hayat! Duygularımı ve beni anlaman için benim kafamı yaşaman gerek.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of, bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Sevgiline buradan ne söylemek istiyorsun?
Eski sevgilime buradan onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Niye peki?
Olmadı, yapamadım.
Sen seviyor musun hala?
Giden ben oldum ama seven de benim hala.
Peki ona buradan ne söylemek istiyorsun?
Gitmiş gibi görünsem de kaldığım yerdeyim.
Gitme. Gitme. Gitme lan, gitme, beni bırakıp gitme buradan. Beni tek başıma bırakıp gitme. Bu muydu lan sevgi?
Ben sana aşıktım aptal. Aşıktım. Öyle uzaktan uzağa. Öyle gizli saklı. Kendi kendime aşıktım. Hem de nasıl aşık biliyor musun?
Olmayacağını biliyorum ama...
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmiyor.
Siz hiç ağlayarak uykuya daldınız mı? O geceleri unutmayın. O geceleri size yaşatanları da.
Değmen benim gamlı yaslı gönlüm. Sen
Biliyorum aslında. Kimse gerçekten sevmez kimseyi.
Bilmem kime bakar.
Çok yoruldum be hayat. Geceleri ağlayıp zırlamaktan, gündüzleri ise sevdiklerim üzülmesin diye sırf onların suratına gülmekten çok yoruldum.
Şimdi bana söyler misin? Kim o sakallı ya?
Bana bir daha ne olur bizden bahsetme. Ne sen orada yaşıyorsun ne de ben. Orası öyle kaldı. Sonra ben yaşadım, devam ettim. Sen yaşadın, devam ettin. Devam ettik. Biz şimdi senle neyiz biliyor musun bak? Biz şimdi senle yeni tanışan iki insanız. O kadar.
Şu kadarını söyleyebilirim. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Her yere seni yazarım ama sana asla yazmam.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin ne
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Biliyor musun? Ben seni gerçekten çok sevmiştim.
Ellere kaldım, güvenim yok kimselere.
Sensiz ne yaparım? Ağlarım, ağlarım. Gitme dur ya.
Bir şey olunca yaz demiştin. Çok şey oldu, yazamadım.
Bana mutlusun deme hayat. Benim canımı çok yaktın be.
Gitti. Geriye de gelmedi. Mezarlıkta bile açarmış çiçek. Beni niye sevmedi?
Sevdiğim adamın sevdiği kadın. Onu doyasıya kokla. Benim kokusuna hasret gittiğim yıllar hatırına. Sen de adam, eğer bir gün üşürsen beni nasıl yaktığını hatırla.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibi.
Onu özlediğin zaman ne yapıyorsun?
Onu özlediğim zaman... Ha bak, eski WhatsApp konuşmalarımız duruyor. Onlara falan bakıyorum. Öyle.
Peki ya onu silmeyi hiç denedin mi?
Silmeyi denedim.
Yüzden sen, sen bu kafandakilerden vazgeç. Yani sen benden vazgeç.
Şu kadarını söyleyebilirim. Kim ne derse desin, ne yaparsa yapsın, vazgeçmeyeceğim.
Kırma, bir çift dileğim var. Kırma, kırma, tutma benim gibi onun eli.
Duydum ki bensiz yaralı gibisin, ne ağlar ne gülersin, bir...
Hakkımı helal eder miyim bilmiyorum ama bir gün seni bana sorarlarsa Tanıyamamışım derim.
Anne. Anne biliyor musun? Ben hala onu rüyalarımda görüyorum anne.
İnsan en çok ne zaman pişman olur biliyor musun? Senin yarım bıraktığını başkası tamamladığında.
Gönül dağı yağmur yağmur boran.
Bir gece yarısı, bu onun yarası. Sesimi duysun lan öldüğümde arasın. Bu gece yarısı siz umuda sarılın. Ben ölümle plan yapıp gidenleri alırım, alırım. Çünkü hayaliyle yaşadım, o tanır benim yaramı. Ben korkarım da saklarım, o vazgeçilmez sanılır. Gözlerimden sakının, sakınır. Bilir beni, derin bakarım.
Gitti. Geriye de gelmedi. Mezarlıkta bile açarmış çiçek. Beni niye sevmedi?
Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya, derinden vuran.
Şimdi bana söyler misin? Kim o sakallı ya?
Şimdi bana söyler misin kim o sakallı adam?
Sığıyor sevgiye oh. Unut beni, unuttuğum gibi seni unut gibi.
De ki bana seni istemiyorum de. Seni sevmiyorum de. Ben de seni içime gömeyim. Tamam bitsin gitsin. Sevmiyorum de. Ben de bir daha senin karşına çıkmayayım.
Zaten masallarda ya da uzun romanlarda Leyla ile Mecnunlarda, yani imkansız olan da bize uzak diyar.
Babaannem birini özleyince tek canı sağ olsun da yel essin, kokusu gelsin diyor. Biz de çok özledik be. Yel essin.
Seven gider mi diyor ya? Seven sevdiğinin gideceğini bile bile onu sever. Öleceğini bilse sevdiğinden gitmez. Seven gitmez kardeş. Seven üzülür. Seven ağlar.
Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın.
Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?